Alınan yağın özellikle yüz bölgesinde çökmeler varsa veya kırışık, çok derin kırışıklıklar varsa enjekte edildiğini biliyoruz. Yine dudak doldurmak için de.
Evet.
Bunlar da kombine edilebiliyor mu? Yani lazer liposuction yaptığınızda, hı, onu soracaktım hocam.
Lazerle olan da yapamayız. Lazerle olan da yapamayız. Niye? Lazerle biz içeri belli bir enerji, lazer enerjisi, lazer ışını verdiğimiz için bu o bölgede ısıyla bu yağları ve bağ dokusunu parçalıyor.
Hı hı.
Ondan dolayı lazer liposuction yapılan yağları yağ enjeksiyonunda kullanılması doğru bir uygulama değildir.
Hı hı.
Kesinlikle onlar için alınacak yağın mümkün olduğu kadar saf ve mekanik ve beraberinde diğer etkenlerden uzak olarak alınması en doğrusu.
Hı hı.
Alındıktan sonra özel steril sistemlerde filtre edilip e, yağın çok iri partiküllü parçalı olanı da değil, çok ince hani zeytinyağı gibi sıvı hale gelmiş olanı da değil, bunun ortasındaki bir kısmın yağ enjeksiyonunda kullanılması en doğrusudur. Yağ enjeksiyonunun şöyle bir özelliği de var. Yağ enjeksiyonları yüzde yetmiş oranına varıncaya kadar erime olur ki yüzde otuzu kalıcı oluyor.
Hı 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 hı.
E, bunun bu oranını yükseltmek için alınan yağ e, ücretleri, yağ dokusu, liposuction yapılan miktarı biz özel laboratuvarlara gönderip içindeki kök hücreler, yağ dokusunun da genç hücreleri çoğaltılıp bunlar korunarak o bölgeye verildiğinde daha canlı ve daha diri bir yüz görüntüsü yakalayabiliyoruz.
Bir nevi kök hücre tedavisi gibi de adlandırabiliriz ki.
Evet, evet.
Çok da başarılı örneklerini de isim ver, vermiyoruz tabii ama ekranlarda görüyoruz aslında bunu.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle. Evet, son derece etkili sonuçlar alıyoruz. Özellikle ağzın kenarlarında ve burnun kenarlarındaki bölgeler hızlı bir şekilde deforme olduğu için buralara bu tip yapılan işlemlerle çok güzel sonuçlar alınabiliyor.